Herkese merhabalar. Popüler deneyler serisinde bugün dünyanın en popüler deneylerinden birisiyle karşınızdayım. Masada bir çocuk ve önünde bir marshmallow. Çocukların öz denetimi ve sabrının sınırlarının ileriki yaşamlarındaki etkisini ortaya koyan müthiş bir deneyden bahsediyorum. Dünyaca ünlü marshmallow deneyinden. Bu deney bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Stanford Üniversitesi'nde psikolog Walter Mischel tarafından yapıldı. Farklı anaokulu gruplarındaki çocuklarla çalışan Mischel, çocuklara birer marshmallow veriyor ve on beş dakika boyunca bu marshmallowları yemezlerse bir tane daha alacaklarını söylüyordu. Deneyin sonucunda neler mi oluyor? Bazıları ve hatta çoğunluk olan çocuklar marshmallow'u hemen yerken bazıları bekleyerek ikinci marshmallow'u kazanıyordu. Bu çocuklar, e, not edilerek uzun yıllar boyunca gözlemlendi. Sonuç gerçekten ilgi çekici. Sabredip bekleyen çocukların akademik başarılarının, sosyal yeteneklerinin ve stresle başa çıkma becerilerinin çok yüksek olduğu belirgin bir şekilde gözlemlendi. Deney, sabrın ve öz denetimin yaşam boyu başarının önemli bir anahtarı olduğunu bize göstermiş oldu.